Süper Lig'den son dakika haberleri ve ilk transfer haberlerini siz almak istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Fenerbahçe transferde gözünü kararttı. İlk transferini dünya devinden yapıyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Fenerbahçe gelecek sezon için kollarını sıvadı. Flash isimlerle temas kuran Sarı Lacivertler bu kez dünya devinin kapısını çalacak. Kanarya'da teknik direktör Mourinho'nun da onayıyla teknik ekip birçok yıldız isimle temaslara başladı. Ayrılacak oyuncuların durumuna göre de hareket eden Sarı Lacivertli ekip bu kez dünya devinin kapısını çaldı. iki bin yirmi birden bu yana Fenerbahçe forması giyen Osayi Samuel'in sözleşmesi sona erdi. Kanarya, Nijeryalı sağ bek ile yeni sezonda yola devam etmeme kararı aldı. Sağ tarafa yeni bir oyuncu arayışına başlayan Sarı Lacivertlerin Real Madrid forması giyen Lucas Vazquez ile ilgilendiği gelen bilgiler arasında. Mourinho'nun yönetimden Eflatun Beyazlarla sözleşmesi biten Lucas Vazquez'i transfer edin isteğinde bulundu. Portekizli çalıştırıcının bu isteğinin ardından Fenerbahçeli kurmayların tecrübeli futbolcu ile temasa geçtiği vurgulandı. otuz yaşındaki futbolcu Real Madrid altyapısında yetişti. on dörtten bu yana A takım forması giyen Lucas dört yüz bir kez forma giydi. Söz konusu müsabakalarda otuz sekiz kez fileleri sarsan İspanyol yıldız yetmiş üç kez de gol pası verdi. Piyasa değeri üç milyon euro olan Lucas dünya deviyle beşi Şampiyonlar Ligi olmak üzere toplam yirmi iki kupa kazandı. Öte yandan Fenerbahçe, Manchester City'nin gözden çıkardığı İngiliz sağ bek Walker ile de görüşmelere devam ediyor.